Diyorum gelmeyecek. Ama ben burada onu beklemeye devam edeceğim. Bekleyeceğim. Eminim o da beni beklerdi. Eylül Hanım, Ali Asaf Bey içeride misiniz? Sen şöyle bekle. Gelin. Let's Nerede? Lütfen arsın. Ne oluyor içeride? Bak, ben arkadaşım. Ne oluyor içeride? İçeride ne oluyor? Biz kardeşiz, biz kardeşiz. Biz kardeşiz. Biz kardeşiz. Biz kardeşiz. Biz kardeşiz. Biz Abla! abla. Mısın, geliyor. abla. Eylül geliyor! Eylül! Eylül Hocam! Abla! Eylül! Bir saniye! Hocam! Abla! Eylül Hocam! Eylül! Abla! Abla ne evet, oluyor? Evet, abla ne Adidasın oluyor? Eylül ne oluyor? Abla ne oluyor? Söyler misin? Abla! Sen, Yemesinler. Tabii ki girsinler. Ablan oğlum. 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 Yasof, duy beni, geri dön.